Eğer piyasa gücü tek bir adamın elinde toplanırsa, o kişi artık sadece bir iş insanı değil, bir imparator olur. Bugün size tarihin belki de en güçlü ve en tartışmalı isimlerinden biri olan John Davison Rockefeller'dan bahsedeceğim. Rockefeller, yoksul bir çiftçi ailesinde doğdu. Daha çocuk yaşlarda para kazanmak için çalışmaya başladı. on altı yaşında muhasebe yardımcısıydı. yirmi yaşında kendi ticaret firmasını kurdu. Herkesin değersiz gördüğü bir maddeye, petrole odaklandı. O dönemde ne araba vardı ne de benzin. İnsanlar ışık için balina yağ lambası kullanıyordu. Petrol ise sadece kötü kokulu bir çamur olarak görülüyordu. Ama Rockefeller geleceği gördü. Petrolü işleyerek gaz yağı, kerosen, üretti, güvenli ve ucuz bir aydınlatma kaynağıydı. Artık balinalar kurtuluyor, şehirler ışıkla doluyordu. Başarısı burada bitmedi. Standard Oil adlı şirketi kurdu ve hedefi netti. Amerika'nın petrol piyasasının tamamını kontrol altına almak. Küçük rafinerileri ya satın aldı ya da piyasadan sildi. Öyle güçlü hale geldi ki, petrolün fiyatını tek başına belirliyordu. Demiryollarıyla özel anlaşmalar yaptı, boru hatları kurdu, rakiplerini oyunun dışına itti. Fakat bin sekiz yüz yetmiş dokuzda Edison elektrik ampulünü icat etti. Bu Rockefeller için büyük bir tehditti. Elektrikli aydınlatma, gaz yağını ortadan kaldırabilirdi. Rockefeller hemen elektrik karşıtı propaganda başlattı. Ama kısa sürede yeni bir fırsat doğdu. Otomobiller. Ford'un seri üretim araçları benzine olan talebi artırdı ve Rockefeller'ın imparatorluğu yeniden yükseldi. bin sekiz yüz doksan altıda ise başka bir savaş başladı. Siyasi savaş. Rockefeller, Morgan ve Carnegie, çıkarlarını korumak için başkanlık seçimlerine müdahale etti. yirmi milyon dolar bağışla istedikleri adayı seçtirdiler. Bu, Amerikan tarihinde paranın siyaseti satın aldığı ilk büyük olaydı. Ama tarih sürprizlerle doludur. bin dokuz yüz birde Başkan McKinley suikaste uğradı ve yerine Theodore Roosevelt geçti. Roosevelt satın alınamazdı. Tekellerle savaş açtı ve Standard Oil şirketini mahkeme kararıyla otuz dört farklı şirkete böldürdü. Peki Rockefeller kaybetti mi? Hayır. Şirketlerin hisseleri yükseldi, o daha da zenginleşti. Ölümünden sonra bile adı dünyanın en zengin insanları arasında kaldı. Enflasyona göre serveti üç yüz kırk milyar doların üzerindeydi. Sonraki yıllarda milyonlarca doları hayır işlerine harcadı. Chicago Üniversitesi'ni ve Rockefeller Vakfı'nı kurdu. Tek oğlu ve beş torunu ise bankalar, uluslararası finans kurumları ve hatta I M F gibi organizasyonların kuruluşunda rol oynadı. Beş kardeşin gölgesi olarak anılan bu ailenin gücü, en küçük kardeş David Rockefeller'ın hayatı boyunca Illuminati ile ilişkilendirilmesiyle devam etti. Komplo teorisyenleri, Rockefeller ailesinin gizli bir dünya hükümetinin başında olduğunu ve dünya düzeninin bu güçlü aile tarafından yönetildiğini iddia ediyor.